Öncelikle hoş geldiniz fuara. Evet, Ağrıların tanıtım fuarı devam ediyor. İstanbul'da, Maltepe'de, Miting alanında devam ediyor. Nasıl geçiyor? Hemşerilerinizle burada buluşuyorsunuz. Neler hissediyorsunuz? Bir özlem gideriyorsunuz.
Evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle merhabalar. Ee, U H Medya şahsınızda bütün çalışanlarına ve emekçilerine buradan sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Şu anda ekran başında olan bütün başta Doğu Beyazıt halkı olmak üzere bütün Ağrılılara ve ülkemizin dört bir yanında bizi izleyen herkese kucak dolusu sevgilerimizi yolluyoruz. Ee, şu anda e, İstanbul'un e, merkezi olan Maltepe'deyiz. Maltepe fuar alanındayız. Yaklaşık bugün dördüncü günümüz ve e, dört gündür de ben buradayım. Tatlı bir yorgunluğun dışında her şey gayet keyifli ve güzel geçiyor. E, yediden yetmişe e, bütün e, gurbetçilerimiz, bütün vatandaşlarımız burada. Çeşitli sebeplerden dolayı bölgesini, coğrafyasını, ülk-, e, memleketini terk edip batıya gelmek zorunda kalan bütün gurbetçilerimizi burada e, ağırladık. Burada onlara bir nebze de olsa memleket özlemini gidermelerine vesile olduk. Yaklaşık bin dört yüz kilometre öteden Nuh'un gemisiyle birlikte Nuh'un şehrini buraya taşıdık. Dolayısıyla insanlığın ikinci doğuşu olan Nuh Peygamber'in şehrine herkesin yediden yetmişe ilgisi çok fazla. Standa gelen, fuar alanına gelen herkes ilk önce Doğu Beyazıt standına geliyor. Çünkü burada Ağrı deyince ilk akla Doğu Beyazıt geliyor. Burada bütün e, tarihi ve kültürel değerler Doğu Beyazıt'ta. Başta e, Türkiye'nin en büyük dağı olan e, Ağrı Dağı, e, dünyada ilk defa kalorifer sistemiyle ısınan e, İshak Paşa Sarayı, en büyük e, filozof ve e, edebiyatçı olan Ahmed-i Hani Hazretlerinin türbesi, Nuh'un gemisi, buz mağaraları, Meteor Çukuru, Zayna'nın bronzları, Urartu Kalesi ve daha şu anda sayabileceğim yüzlerce, binlerce doğa güzellikleri ve tarihi değerleriyle Doğu Beyazıt'ın standını şereflendiriyorlar. Burada ilk geldiklerinde yöresel kıyafetlerle onları kadınlarımız karşılıyor, sıcak bir karşılamayla. Sonra oturuyorlar. Biz burada yöremize ait yemekleri e, ısmarlıyoruz onlara, ikram ediyoruz. E, Burada Abdigör en e, meşhur yeme- yemeğimiz Doğu Beyazıt'ta özgü yöresel yemeğimiz Abdigör köftesi. E, Abdigör köftesini yedikten sonra e, Doğu Beyazıt'ta e, Ahmed-i Hani'nin eserleri olan Memozin, Akideya İmani, Nubhara Pıçukan gibi eserleri balmumu heykelleriyle sergileyip onlarla buluşturduk. Aynı zamanda kadınlarımızın el emeği, göz nuru yaptıkları ürünler, bölgede işte bölgeye ait motiflerle süslenmiş olan kilimler, halılar, dokuma, el dokuma E, işte kadın emek pazarımızdaki kadınların ürettiği parfümler, ondan sonra bölgemize ait olan e, birçok e, motif ve birçok donemizi burada kendilerinin ile buluşturarak bir nebze de olsa memleket özlemlerini gidermelerine vesile oluyoruz. Mutlu bir şekilde ayrılıyorlar. Ee, tabii ki kültür ve sanat demişken e, yöreni her anlamıyla tanıtmak ve onlarla bütünleştirmek gerekir. Aynı zamanda Doğubayazıt Belediyesi'nin kurmuş olduğu e, kadınlardan oluşan Erbane ekibi, Siyajin yaşamın gölgesi demek. Siyajin Erbane ekibi de burada yörenin e, müzik zevkini e, buluşturuyor vatandaşlarımızla, halkımızla. Bazen de dengbejlik, yani uzun hava dediğimiz e, dengbejlik kültürünü e, burada Ağrılı halkımızla buluşturuyoruz. E, evet, dediğimiz gibi şu anda üzerimizde tatlı bir yorgunluk var. E, dün otuz beş bin e, kişi geldi. E, bunların yüzde yetmişi e, Doğu Beyazıtlı, e, Ağrılı vatandaşlarımız. yüzde otuzu da dışarıdan merak edip gelen insanlar. Tabii onlar da geldiği zaman e, Doğu Beyazıt standındaki zenginlikleri görünce Doğu Beyazıt'a gelmeyi e, çok arzuluyorlar. E, <clears throat> bizim bu etkinliklerle amacımız elbette her ne kadar memleket özlemi duyanlarla buluşturmaksa da biraz da kendi şehrimizi tanıtarak turizmi canlandırmak aslında. Dolayısıyla bu tarz etkinliklerle beraber insanlara cazip gelen şehirlere insanlar tatillerini gidip oralarda geçirmek istiyorlar. Geçen sene de buradaydık. Geçen seneki programımızdan kaynaklı bu yıl yaklaşık altmış bin kişiye yakın bir İshak Paşa Sarayı'na ziyarete gelen insanlar oldu. Belediye gelip bizzat makamda beni de ziyaret ettiler ve şunu söylediler: biz İstanbul'da sizin tanıtım günlerinizi görünce merak ettik, oralara bir gelelim, canlı canlı yerinde görelim, gezelim dediler. Dolayısıyla dediğim gibi bir şehrin hem ekonomisini güçlendirmek, turizmle beraber hem şehrimizi tanıtmak bütün dünyaya, Türkiye'ye, aynı zamanda da gurbetçilerimizin özlemini gidermek üzere buradayız. Buradan küçük bir mesaj vermek istiyorum. Biz bin dört yüz kilometrede Doğu Beyazıt'ı buraya taşıdık, getirdik. Tabii ki o coğrafyanın çok dezavantajı var. Eşitsizlik çok fazla. Eğitimde eşitsizlik, sağlıkta eşitsizlik, hizmette eşitsizlik. Biz bin dört yüz kilometreden buraya Doğu Beyazıt'ı, Ağrı'yı getirebiliyorsak, Ağrılı bütün iş insanlarımız da İstanbul'u Doğu Beyazıt'a taşıyabilirler. Yani Doğu Beyazıt'ı Doğu'nun incisi haline getirip biraz daha yatırımlarını oraya yapabilirler. Özellikle istihdam alanında çok ciddi eksiklikler var. İnsanlar çok ciddi göç ediyor. Bugün burada bir kez daha gördük. Gelen herkese soruyoruz. Biz Doğu Beyazıtlıyız ama işten dolayı buraya taşınmak zorunda kaldık. İşsizlik orada var. Geçimimizi yapamıyoruz. Dolayısıyla iş insanlarımız da oraya yatırım yapıp fabrikalar açsa, insanların göç, göçünü engelleyecek yatırımlar yapsa çok çok iyi olur. Hepsinin orada mezarlıkla, mezarlık taşları üzerinde sevdiklerinin isimleri var. Dolayısıyla en azından o isimlerin hatırına oraya yatırım yapabilirler diye düşünüyorum.
Böyle bir de bir çağrıda bulunmak.
Evet, böyle de bir çağrımız olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Buradan herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür.